Slotvanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hold and Spinner oynuyoruz ve içinden geçiyoruz. beş bin liramız var. Kasamızı bir ikiye katlarsak ya da üçe beşe artık Allah ne verdiyse katlamaya geldik. Bol şans dileklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanala hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açın lütfen. yüz lirayla başladık. Bence saçma ve yetersiz. Bugün büyük risk günü. Risk alıp kasa katlayacağız ya da risk alıp kasa kaybedeceğiz. Hoppa! yüz bin liralık balığı kaçırdık. Yapma be. O neydi öyle ya? O neydi öyle ya? Şöyle bir on tur sallayalım. Tekrardan oyuna girer miyiz bilmiyorum ama o neydi öyle? Oynadığım siteleri yorumlar kısmına sabitledim arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamazsınız. Yaşarsanız da Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Kasamız tekrardan beş bin. Şöyle bir tekrardan bin beş yüz liralık bir satın alımla devam ediyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gönder gelsin. Böyle değil. Daha fazla. Bol bol balıkçı, bol bol kazanç elde edelim bugün. yüz elli bin liralık bir balık yakalar mıyız? yüz binliği kaçırdık. Belki şimdi verir. Vermedi. Neyse, olmadı. Şans özelliğini açar. Birazcık da spin atar, o şekilde girmeye çalışırız. Hadi bakalım. Sizlerde keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. İkinci bazukamız geldi. <clears throat> Patlat. Patlat bir tane güzel bir şey. Yani on, yirmi, otuz beş, otuz sekiz, kırk falan. Mega. Süpermiş. Mega'yı geçmişiz. Ay, ay. Minik bir altın balık kaçırdık gene.
Burada bırakmazsın diye umuyorum derken burada bıraktı. Ben bir tık risk katsayısını arttırıp şöyle otuz yedi buçuktan bir otuz tur sallayayım. yirmi beş liradan oyuna girer miyiz? Ya da bir hold and spinner bozuk paraları falan yakalar mıyız? Hadi. Hadi. Abo. iki bin beş yüz liralık gene bir balığı. Çok fazla altın balık çıkıyor. Bu her zaman denk gelen bir şey değil. O yüzden birazcık risk almaya değer diye düşünüyorum. En azından bugün için. Hadi be. elli altı yirmi beşten bir on tur. Hadi. Ay. Hadi. Ya hadi. İki tane geldi. Birazcık daha devam edelim böyle. Bir on tur daha devam edelim. Ya gene iki tane düşürüyorsun, şimdi başlayacağım ama. İşte bu be. İşte bu. Güzel. Yakaladık. otuz yedi buçuktan yani aslında elli altı liradan. Hadi bakalım. Hadi paraları gönder. Güzel. Güzel bir beş yüz daha aldık. Devam. Evirelim çevirelim para gelsin. Evirelim çevirelim para gelsin. Boş geçme. Güzel. Güzel. sekiz yüz yirmi beş. Nice. Devam. Durmak yok. Devam. Devam etsene lan. Yapma be. Durma burada. iki bin yüz yetersiz. Aga be. Neyse. Neyse hiç yoktan. Gene iki bin yüz gayet güzel. Yetersiz ama idare edeceğiz artık. Hemen back to back yapar mı acaba? Bir on tur daha çevirelim. Hadi. Şans özelliğimiz de açık. Ben bir tık rakamı yükseltip aksiyon deniyorum. Bu oyun back to back çok sık yapıyor çünkü. Eğer yaparsa sağlam bir şeyden. Hadi.
Aga be, aga be, hadi. Bırak ara ödemeyi şimdi. Oba, güzel. Güzel bir ara ödeme aldık orada. bin beş yüz. Bir bin beş yüz daha geldi. Güzel. Şöyle bir yetmiş beşten bir on tur. Hadi. Girersin. Hadi be. Hadi be. Oy, beş bin liralık. yüz otuz bir buçuktan bir on tur deniyorum. Hadi güzel ara ödemeler. Güzel topa. Ay, geldi sandım bir an. Bozuk para sesini duyunca geldi sandım. Hadi büyük risk büyük kazanç. Ulan ara ödeme bile atmadı be. Hadi. üç bine kadar. Agacım ya. Agacım ya. Şimdi kaçla devam etsek? yüz elli liradan yirmi spin. elli binlik balık gene gitti ya. Ya vereceksin ya alacaksın kasayı, gideceğiz burada. Yapacak bir şey yok. Yarısı gitti kasanın. Hadi. yirmi binlik balık gitti gene. Aga be. Üzdü ama bu sefer. Üzdü ama bu sefer gerçekten. Gerçekten üzdü. Büyük risk, büyük kazanç, büyük kayıp. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.